Dünyadaki değişimin, toplumlardaki dönüşümün arkasında iyi eğitim almış bireyler vardır. Türkiye'nin önde gelen eğitim kurumlarından Birey Okulları, bireyi merkeze alan eğitim anlayışıyla hizmet vermektedir. Birey okulları sadece eğitimciler tarafından eğitime hizmet amacıyla kurulmuştur. Gaziantep'te anaokulu, ilkokul, ortaokul, Anadolu ve Fen Lisesi eğitimiyle tam donanımlı bireyler yetiştirmektedir. Birey okullarında öğrenciler kendi yaş gruplarında birbirinden bağımsız binalarda eğitim almaktadır. Birey anaokullarında tecrübeli eğitim kadrosu, yaşayarak öğrenmeyi ilke edinen Montessori eğitim anlayışıyla dört altı yaş grubu çocuklarımızı geleceğe hazırlamaktadır. Anaokulundan liseye kadar örgün eğitim dersleri yanında ileri İngilizce, zeka oyunları, robotik kodlama, yüzme, müzik ve daha birçok etkinlikle çocukların gelişimine katkı sağlanmaktadır. Birey okulları, fizik, biyoloji, kimya laboratuvarları, üç D laboratuvarları, spor salonları, konferans salonları, robotik kodlama laboratuvarı, bilişim laboratuvarı, yüzme havuzuyla öğrencilerin her türlü ihtiyacını karşılayacak fiziki altyapıya sahiptir.
Öğrencilerin sağlıklı beslenmesi için kantinlerde kontrollü harcama olanağı sağlayan kiosk sistemi kullanılmaktadır. Öğrencilere okul bünyesindeki mutfaklarda hijyenik koşullarda hazırlanan sağlıklı ve lezzetli yemekler sunulmaktadır. Birey okullarında öğrencilere bireysel destek sağlamak amacıyla rehberlik ve koçluk hizmetleri uzmanlar tarafından verilmektedir. Anaokulundan liseye kadar öğrencilerin bireysel yeteneklerine göre bilimsel, kültürel ve sanatsal etkinlikler yapılmaktadır. Öğrencilerin fiziksel gelişimi için birey okulları bünyesinde çok sayıda sportif aktiviteler yapılmaktadır. Birey okulları basketbol, voleybol ve diğer branşlarda U on iki, U on dört, U on altı ve U on sekiz seviyelerinde hem okul hem de kulüp olarak turnuvalara katılmaktadır. Birey okullarının akademik başarısının sırrı birebir eğitim, birebir ilgidir. Öğrenciler akademik ihtiyaçlarına göre öğretmenlerinden birebir ders almaktadır. Eğitimin fedakarlık olduğu bilinciyle hareket eden birey okullarında öğretmenlerin gözetiminde akşam kampı düzenlenmektedir. Öğrenciler ek bir eğitim desteğine ihtiyaç duymadan sınavlara hazırlanmaktadır. yedi yüz elli metrekarelik etüt salonlarında öğrenciler, öğretmenlerin nezaretinde etüt çalışması, soru çözümleri ve birebir ders alma imkanına sahiptir. Birey okulları öğrencileri, lise sınavları, üniversite sınavları, bilim olimpiyatları, proje çalışmaları, sportif ve sanatsal yarışmalarda birçok başarıya imza atmıştır. Birey eğitim kurumları, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak bireyler yetiştirmek için var gücüyle çalışmaya kararlıdır. Birey Eğitim Kurumları, eğitimde birey her şeydir.